Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Yusuf Suresi ellinci ayeti kerimeden devam ediyorduk. Kral Yusuf Aleyhisselam'ın yorumunu çok beğenmiş ve ve kâlel melikü tuni bih, o Yusuf Aleyhisselam'ı, Yusuf'u bana getirin diye emretmişti. Felemmâ câehu rasûlü, elçi onu hapishaneye gidip de onu krala getirmek üzere yanına, Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gidince Gale, Yusuf Aleyhisselam dedi ki irci' ila rabbike, efendine git, fes'elhu ma balu nisvetilleti kattane edihunne. O ellerini kesmek isteyen o kadınların derdi neydi? Ne istediler benden? Yani ne niyetle bunu yaptılar bana, bu tuzağı kurdular? İnne rabbi bikeydihinne alim. Allah onların keyitlerini, yani tuzaklarını çok iyi biliyordu. Şüphesiz Allah onların tuzaklarını çok iyi bildiği halde bunların derdi neydi diyerekten e, Yusuf Aleyhisselam hapisten çıkmaya acele etmedi. Önce kendisinin temizlenmesini, kralın ve toplumun karşısında o şüphenin ortadan kalkmasını istedi. Daha sonra e, kralın yanına gitmek istedi. Değerli kardeşlerim, burada görüyorsunuz ki önce e, şüpheli şeylerden uzak durmak ve e, temize çıkmak istedi Yusuf Aleyhisselam. Gale, kral dedi ki ma hatbukunne izravettunne Yusuf an nefsi. Ey kadınlar, bu Yusuf'u kendinize murat almak istediğiniz zaman derdiniz neydi? Ne arzuladınız, ne istediniz Yusuf'tan? Gulne haşe lillahi ma alimne aleyhi min su. Kadınlar şöyle cevap verdi krala. Dediler ki haşa, Allah için o bize hiçbir kötülük yapmadı. Yani biz de ondan herhangi bir şey istemedik diyerekten kadınlar da suçsuzluğunu e, krala beyan ettiler. Bu sefer bir tek suç kime kaldı? Galet imraetul aziz. O Aziz'in karısı Yusuf Aleyhisselam'a gerçek tuzağı kuran ve kendisine murat almak isteyen kadına kaldı. Aziz el ane hashasel hak. İşte hak ortaya çıktı. Hak ortaya çıktı ve hak geldi, zamanı geldi. Yani hakkı söylemenin, gerçeği açıklamanın zamanı geldi diyerekten söz aldı. Ene ravettuhu, ben Yusuf'u kendime murat almak istedim, an nefsihi. Ben burada suçlu benim diyerekten e, kendi bütün suçları Yusuf'tan da kadınlardan da suçu kendi üzerine aldı. Ve innehu lemine sadıkîn, muhakkak Yusuf e, sözünde doğrulardandır. Yani Yusuf doğru söylemiştir. Burada yalan söyleyen benim diyerekten Gerçeği ve hakikati ortaya koydu. Zalike işte bu, bu durum liyaleme, Yusuf Aleyhisselam dedi ki işte hak hakikat ortaya çıkınca bildirmesi içindir Allah Celle Celaluhu'nun enni lem ehunhu bil gayb. Ben Aziz yokken de ona bir ihanet etmedim. Yani o kadına, Aziz'e ihanet etmedim. Onun arkasından da ona bir ihanet etmedim. Ve ennallaha la yehdi keydel hainin, ve hainlerin tuzaklarının mutlaka başarısızlığa uğrayacağını Allah bildirmesi için bu gerçeği ortaya çıkardı buyurdu Yusuf Aleyhisselam. Buna rağmen bakın Yusuf Aleyhisselam bir peygamber olmasına rağmen ve ma uberri'u nefsi, ben nefsimin kötülüğünden ben nefsimi temize çıkartmıyorum. Yani peygamber de olsa nefis e, arzulayabilir, isteyebilir. İnnen nefse le emmâretun bis-sû illâ mâ rahime rabbi. Muhakkak ki nefis daima kötülüğü emreder, ister, arzular, ancak Rabbimizin merhametiyle, engellemesiyle buna engel olabiliriz diyerekten yine de insan olabileceğini, hata edilebileceğini ve kimsenin cezalandırılmaması gerektiğini de ortaya koydu. Nefisler bunu ister. Önemli olan nefisleri dizginlemek, nefisleri tutmak. İnne Rabbi gafurur rahim. Çünkü böyle bir hataya düşürse dahi Allah çok bağışlayan ve çok esirgeyendir buyurdu Yusuf Aleyhisselam. Değerli kardeşlerim, işte Rabbim bizleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla sohbetimi kapatıyorum. Ya Rabbi beni buyuruyor Peygamberimiz, gözümün bir an açılıp kapanıncaya kadar nefsimin eline bırakma ya Rabbi diyoruz ve bizler de Rabbim bizleri nefsimizin şerrinden ve e, kin, e, kinlerden, hainlerden, hainlikle tuzak kuranlardan bizleri muhafaza eyle, bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle buyuruyor, e, dua ediyoruz. Rabbim geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.